Eee, şimdi bu yeni nesilde artık sosyal medya falan artık çok ciddi kullanılıyor.
Evet.
Hem bayanlar hem baylar için ve birçok tartışmanın ya da birçok problemin ben bunlardan kaynaklandığını düşünmeye başladım.
<clears throat> Evet. Evet.
Eskiden sosyal medya bu kadar hani yokken bu kadar problemdi.
Yokken.
Yani insanlar tartışmak için hani bir bir şey olması, bir şey yaşanması gerekiyor ama şimdi işte sen onu niye takip ettin? İşte sen işte orada ne işin var? İşte bunlardan da dolayı problemler çıkıyor ve artık ilişkiler e, eskisi gibi e, mutlu beraberlikler çok az sayıda yaşanmaya başladı. Yani o yüzden herkesin aslında bir şekilde size e, terapistlerine gitmesi gerekiyor.
İlişki terapistine veya ilişki uzmanına ihtiyaç var. Şimdi şu şekilde, özgüveni düşük kişi, daha önceki anne babalarının evliliklerinde bu tür aldatmalar ve güç savaşları ve çatışmalar olduysa karşı partnere karşı da bir genelleme hissedebiliyor veya bile düşünebiliyor. İşte erkekler şöyledir, kadınlar böyledir gibi veya anne babasının başaramadığı ilişkiyi, mesela bir kişi alkolik bir e, babanın evladıysa yine ya, alkolik bir eş bulup onunla evliliği yürütmeye çalışıyor. Annesinin yapmadığını, yapamadığını yapmaya çalışıyor. Böyle derin psikolojik analizler de gerekiyor.
Hı.
Bu profesyonel yardımla bunlar çıkıyor ve ona göre o kişiyi hayatında tutuyor veya tutmuyor. O yüzden e, kıskançlıklarında bir ayarı var. Dediğiniz gibi sosyal medyadaki e, kıskançlıklarında bir dozu ve ayarı var. O yüzden kalp gönderme gibi e, yani işaretleri, özel emojileri yani e, arkadaşlara çok da göndermemek lazım. Özellikle karşı cinse. Çünkü eğer kıskanç bir eşi veya partneri varsa bunu yanlış anlayabilir. O yüzden yanlış anlaşılmaya ilişkide mahal verecek hiçbir gerçek ve sosyal medya davranışını sergilememek lazım.
Evet.
Sosyal medyada aldatma da gerçek aldatmayla birebir aynıdır. O yüzden uzmanlar da böyle değerleniyor. Hukuk önünde de artık bu böyle. O yüzden çok dengeli bir hayata devam etmemiz gerekiyor.
Zaten sosyal medya aldatmasının e, bence şeyi e, amacı bir yerde de o sosyal medyadaki flörtü dışarı taşımak yani baktığınız zaman.
Doğru.
Kesinlikle.
Hani iki tane emoji atmak için kimse kimseye yazmaz.
Tabii.
Üçüncü emojiden sonra hadi bir kahve içelim, bir şey yapalım.
Tabii.
Görüşmeye başlayabilir yani. O yüzden kadın da gördüğü zaman belki bunun önünü kesmeye çalışıyor.
Tabii.
Ve e, sosyal medyalar artık şöyle yani e, şey de var yani herkes herkese ulaşabiliyor.
Evet.
Yani hani bulunduğun işte şehir ya da bulunduğun yer değil ya dünyanın bir ucundan yani her noktaya ulaşabiliyorsun.
Sokaktaki kişileri görüyorsun ya. Senin sokağında oturanları.
Yani çok tehlikeli bir durum aslında yanlış kullanıcılar için.
Kesinlikle. Evet. Aslında sosyalleşmek istersek, yani sadakat istersek, hakikaten içimiz dışımız bir olsun istersek sosyal medya tarihi bir fırsat. Mesela özgüveni eksik kişi veya sosyal fobisi olan bir kişi e, sosyal medyadan yazışarak o cesaretsizliğini kırabilir ve cesaret kazanabilir.